8. sorumuzda hangisi bitmemiş bir cümle durumundadır diye sormuş bize. Bitmemiş cümle nedir arkadaşlar? Eksiltili cümledir. Yani yüklemi olmayan cümledir. Dikkat ederseniz seçeneklerin hiçbirinin sonunda noktalama işareti yok. Çünkü eksiltili cümlelerin sonuna yüklem olmadığı için 3 nokta gelir. Hani tamamlanacak anlamında. Eğer burada herhangi bir cümlenin sonuna 3 nokta koymuş olsaydı zaten bize cevabı da vermiş olurdu. Baharım güz oldu, yazım kış oldu. Bakın burada oldular nedir? Yüklemdir. Demek ki bu cümleler bitmiş, eksiltili değil. Bir kış göğü gibi o saat alçalır ölüm. Var mı yüklem? Var. Bakın alçalır. Demek ki bu da eksiltili değil. Hele bir gelmesin ne olurdu bu kış? Olurdu. Bakın cümlemiz burada. Yani temel yargımız, yani yüklemimiz. Dolayısıyla bu da eksiltili bir cümle değil. Yaşandı mı o sımsıcak kış? Ne dersin? Yaşandı mı dersin? Bakın buralarda da yine yüklemlerimiz var. Yani eksiltili cümle değil. Bir kış sabahı buğu ve tütsü ne güzeldi. Bir kış sabahı buğu ve tütsü görüyordum falan şeklinde okuyucuya bırakılmış bir cümle sonu. Çünkü yüklem yok. Yüklemi koymamış ve ben sonuna 3 nokta koyabilirim. Bu cümle işte eksiltili bir cümle. Bu yüzden cevap Edirne. Soru varsa yoruma.